Beyoğlu Belediyesi herkese bir dijital kütüphane sunuyor. Dilediğiniz her an yanınızda olacak e-kütüphane, Beyoğlu Belediyesi ile sizlerle. Artık herkes bulunduğu yerden kitaba ulaşabilecek. Nasıl mı? Telefonunuza Beyoğlu e-Kütüphane uygulamasını indirin. S M S ile iletildiği gibi ad, soyad, T C kimlik numaranızı girerek K V K K kutucuğunu işaretleyin ve giriş yapın. Artık sizin de yanınızda binlerce kitap var. Uygulamanızda kategorileri ve kitapları göreceksiniz. Farklı kategorilerden dilediğiniz kitapları seçerek kendinize kişisel bir e-kitaplık oluşturabilirsiniz. Arama butonuna yazarak yirmi sekiz bin kitap arasından istediğinizi seçip kaydedebilirsiniz. Haftada bir kitap okusam ya da günde elli sayfa okusam, peki hangi kitaptan başlasam diye düşünüyor olabilirsiniz. Okumaya başlamak için buradaki Hemen Oku butonuna tıklayın. Okurken notlar alıp, yazı yazıp kaydedebilirsiniz. Üstelik ana sayfaya dönebilir, farklı bir kitap seçebilir ve geri dönmek istediğinizde okumaya kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Kitap en iyi dosttur ve daima yanınızda olmalıdır. İyi okumalar Beyoğlu.